MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanı bakın kim oldu? Şefler yarışmacıları bakın nasıl köşeye sıkıştırdı. Verilen etli pide oyununda en başarılı tabağı hangi isim yaptı? Yarışmacılar net bir şekilde mavi takım kaptanı olmak isteseler de kaptan olmaktan ne kadar korktuklarını bizlere nasıl anlattılar? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence MasterChef'te bu sezon kim şampiyon olacak? Sence hangi yarışmacı şampiyon olmayı hak ediyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu haftanın mavi takım kaptanlığı başlamadan önce şefler yarışmacılara sizce kim şampiyon olacak? İlk dörtte kim var? Diye sorular yönelttiler. Ve hemen bunun akabinde herkes kendi dörtlüsünü yazdı. Bildiğimiz gibi şu an aktif olarak 12 tane yarışmacı var. Ve son dörde kalana kadar hızlı bir şekilde eleme olacak. Son dörde kalındığı zaman tam 7 adet eski MasterChef'te yarışmış yarışmacılarla bir All Star çekilecek. Ve bu yüzden bu sezon tam olarak 2 adet kupa verilecek. Çoğu MasterChef sever bunun nedenini merak ediyor. Lakin nedeni çok açık. MasterChef rating olarak çok düştü ve bu yüzden gelirler çok kötü. Hatta bilenler bilir ki TV8 halka arz oluyor. Hisseleri satılıyor. Yani bu da demek oluyor ki gerçekten MasterChef'te yeni bir şeyler yapılmalı ki reytingler artsın ve dolaylı olarak gelir de. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te etli pide ödülünü, etli pide oyununu kazanarak mavi takım kaptanlığını kazanan isim bence net bir şekilde Çağatay oldu. Çünkü çevresindekiler de Çağatay'ınki çok iyi, kesin o alır dediklerini duyar gibiyiz. Zaten Çağatay'ın bu tarz hamur işlerinde ne kadar başarılı olduğunu ve daha önce mavi takım kaptanlığını kazandığını biliyoruz. Bu yüzden mavi takım kaptanı olabilir. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.